Evet, bu dördüncü bölüm olacak arkadaşlar. Biraz da metafizik, yani varlık bilimi içerisinde ayrı bir yeri olan metafizik kavramına değineceğiz bu bölümde. Şimdi metafizik kavramını M.Ö. 1. yüzyılda Aristoteles'in eserlerini derleyen Rodoslu Andronikos tarafından ortaya konuluyor. Andronikos Aristoteles'in eserlerini sıraya koyarken Fizik adlı eserinin sonrasına koyduğu yazıları işaret etmek için tameta tafizika terimini kullanmış. Yani kitabın üzerine Aristoteles'in Metafizik adlı kitabın üzerine meta tafizika kelimesini yazmış. Metafizik için derlediği kitap için. Şimdi metafizik bildiğimiz gibi fizik. Yani fizik veya biyoloji veya kimya ya da ruh bilim, psikoloji ya da ne bileyim işte sosyoloji ya da tarih ya da işte bütün bilimler felsefenin çatısı altındaydı. İlk çağ filozofları mutlaka bu konularla ilgili eserler ortaya koymuştu. İşte bu fiziğin ötesinde bağlamında genelleyici ilkelerle ortaya konulabilen, işte ilkesellikle, ilk olma özelliğiyle ortaya konulabilen kavramlar için metafizik terimini kullanıyoruz. Fiziğin ötesi. Yalnız bu metafizik teriminin içerisinde bir de doğa üstü, yani ne diyelim ona, meta üst manasına geldiği gibi öte manasına da geliyor. Aslında metafizik terimini postfizik desek, postfizika, fizik sonrası olur. İşte meta var, o fiziğin üstü manasında kullanılmış ama gerçekten biz doğaüstü terimini metafizik teriminin tam karşılığı olarak kabul etmiyoruz. Ama bugün metafizik deyince aklımıza bizim doğaüstü olaylar da geliyor. Mesela ne olabilir? Melekler. Mesela ne olabilir? Allah'ın varlığı. Mesela fiziğin ötesindedir, üstündedir. Üstünde olduğunu da söyleyebilemeyiz. Yani bu filozoflara göre değişir de. Yani bu fizik kurallarıyla açıklanamayan, sayılamayan, bölünemeyen, genellik ilkesiyle açıklanabilen özellikler bağlamında işte soyut olan varlıklar, cinler, melekler, şeytan, düşüncenin kendisi birer metafiziktir. Ama biz şeyi hep karıştırırız. Metafizik deyince insanların aklına işte fiziğin ötesinde ne olabilir ya gibi bir soru gelir. Her şey fizik kurallarıyla açıklanmıyor mu modern felsefede? Açıklanıyor. Fiziğin ötesinde ne olabilir? Bizim duyumlayamadığımız, deneyimleyemediğimiz ya da ölçemediğimiz bilimsel yöntemlerle analiz edemediğimiz varlıklar olabilir. Bu varlıklar nerede olabilir? Bir kere bu varlıkların başında en büyük varlık olabilir. Allah'ın varlığının kendisi. Sonra melekler, sonra kitaplar, kitapları dahil etmeyelim. Melekler, cinler, Gözle göremediğimiz, beş duyu vasıtasıyla varlığına şahit olamadığımız bütün varoluşlar, varlıklar aslında birer fizik ötesi, fizik üstü, doğa üstü, insan üstü varlıklardır. Bu varlıkları tabii ki metafizik inceler ama aslında düşüncenin kendisinde de böyle bir metafizik bir şey hakkında düşünmek de aslında bir metafiziktir. Mesela bir kitap aldığımızı düşünelim elimize. Bu kitapla ilgili biz bir düşünce ortaya koyacağız. Kitap alırız, baştan sona kadar okuruz. Ya da bir tezimiz var, bir savımız var. Tezler hazırlanırken oluyor böyle, keywords'lar ortaya konuluyor. Anahtar kelimeler 5 kavramla bütün bir tezi, savı, bütün bir savunuyu 5 kavramla ifade etmemiz isteniyor. İşte bu kavramcı bakış açısı bütün kitabın tamamını içerecek veya içerecek genellik ilkesi taşıyacak kavramlardan seçmemiz gerekiyor. Mesela yüksek lisans tezlerinde, doktora tezlerinde bunlar karşımıza çıkıyor. İşte bu sırada yaptığımız şey de metafizik. Yani bir kavram ortaya koyacağız veya 4 tane veya 5 tane, çok fazla bir kavram ortaya koymayacağız. Bu kavramlar o savunun, o kitabın, o metnin tamamında yayılmış bir şekilde ortada, yayılmış bir şekilde ortaya konulacak. Yani kitabın bir bölümü olmayacak, kitabın tamamı olacak. İşte biz burada bu kavramların genelleyici olduğunu görüyoruz. İşte bu sırada yaptığımız düşünme eylemi, işte bu da bir metafizik, fizik ötesi bir eylem. Çünkü soyuttur. Düşünme eylemi çok soyut bir eylemdir. Beş duyu vasıtasıyla algılanamaz. Bugün nörobilim düşünceyi limbik sistemle açıklıyor. Limbik sistemde ki sinirsel etkileşimle açıklıyor ama akletmek mesela şeyi göremiyor. Yani o nöronların arasındaki etkileşimde nöron vasıtasıyla taşınan bilgi nedir? O bilgiyi tam manasıyla göremiyoruz. Bir de mesela genel ilkeyle mesela o beynin, yani zihnimizin tamamında bir etkileşim oluyor. Mesela büyük bir etkileşim. Bunu mesela çok fazla öyle inceleyemiyoruz. Çünkü bilimin yöntemi parçacıdır, analitiktir, bölümleyicidir, sayılabilir halde olandır. En büyük üstün bilgi bilimsel bilgidir. Tabii ki bilimsel bilgi modernizme göre en üstün bilgidir. Ama postmodernizme göre en üstün bilgi insanın kendi yaşamından elde ettiği, varoluşçuluk da buna katkıda bulunuyor. Kendi yaşamından elde ettiği, kendi deneyimlediği, kendi tecrübe ettiği, kendisini o bilgiyle var ettiği bilgidir. O yaşam bilgisidir, hayat bilgisi dediğimiz bilgi.
Greklerin episteme dediği bilim ispata dayalı bir bilgi türü. Fakat ilk ilkelere ilişkin nihai bilgi fizik dünyadaki olaylar ile temellendirilebilir türden bilgi değildir. İşte metafizik bilgiler ilk bilgilerdir ortaya koyar ama bilimsel bilgi ilk bilgileri ortaya koyamayabilir. Bilimsel bilgi olayı olduğu gibi resmeder. Gör, onu sana nasıl anlatalım? Açıklar böyle. Yani işte bu olay bu şekilde meydana geliyor. Peki bu olaya sebebiyet veren şey nedir? Daha önce bu olay nasıl meydana gelmiş? Neden böyle olmuş diye soru sorduğumuzda bu soruyu bilimsel cevap bulamıyoruz. Yağmur yağdı. Yağmur yağıyor. Evet, yağmur yağıyor. Yağmur yağmasına sebebiyet veren şey nedir diye soramıyoruz. Bilimsel bilgi diyor ki yağmur yağıyor ama yağmurun yağması aslında bir su döngüsünün devamı. Yeryüzündeki sular buharlaştığı için yeryüzündeki sular sıvı halden gaz hale geçti ve bulut oldu ve sonra gökyüzünde yükseldi. Yükselirken içindeki su buharını kaybetti. Pardon, içindeki nemi yere bıraktı. Yağmur bu şekilde oluştu. Evet, şimdi ama bu bahsettiğimiz su döngüsünü daha önceden tasarlayan bir varlık var mı diye sorduğumuzda bilim buna hiçbir cevap vermiyor. Metafizik buna cevap veriyor. Ya da buna cevap arıyor. İşte metafizik düşünce böyle bir düşünce. Yani bütün bu oluşları anlatıyoruz, anlatırız. Yani bilim anlatıyor, açıklıyor. Ama bu oluşların hepsini dizayn eden ve düzenleyen bir varlık var mı gibi bir soru sorduğumuzda bu soru metafizik bir soru oluyor. Metafizik genelliğe, bilim genelliğe, bilim tikelliğe, metafizik tümelliğe, bilim genelliğe, bilim özelliğe, metafizikte genel ilkelere dayanan bir yapıda anlaşılabilir. Şimdi buradan devam edebiliriz. İkinci bölüme geçelim mi? Devam edelim mi? Metafizik doğa ötesi, felsefenin bir alt dalı. İşte bununla ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz burada.